Arkadaşlar yepyeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber troll videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün eski köyüme geldim ve kimlerin yanındayım dersiniz? Bugün arkadaşlar Oğuzların yanındayım. Bugün Oğuz arkadaşlar TRALALERO TRALALA arkadaşlar trolleyeceğim. İsmini söyleyemiyorum, kusura bakmayın. Arkadaşlar köpek balığıyla trolleyeceğim işte. Bakalım bu sefer arkadaşlar ne tepki verecek, hep beraber göreceğiz. O zaman hızlıca gidelim arkadaşlar ve TRALALERO TRALALA arkadaşlar hemen gidelim, dönüşelim. Bakalım nasıl tepkiler olacak. Çok merak ediyorum. Ama ilk önce oğluşun yanına normal bir şekilde arkadaşlar bir görünelim bakalım. Ee, beni görünce arkadaşlar nasıl bir e, tepkiler olacak. Çünkü benim geldiğimi hala bilmiyorlar. Şöyle hızlıca gidelim. Eski köyümü de özlemişim yalnız ya. Hala var ya gözümün önünde ha, baksana. Polisler durdukları yerde arkadaşlar hala duruyorlar. Şöyle hızlıca bir gidelim. Oh be, ne güzel havası da var ha. Şuraya bir slime yapılmış. Bu kim yaşıyor lan orada? Allah Allah. Araba da duruyor vallahi arkadaşlar. Tamam. Tek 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 ben geldim.
Aa babam geldi.
Ben geldim oğlum, ben geldim. Merhabalar.
Aşkım hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz valla. Sen niçin geldin buraya?
Niçin mi geldim? Vallahi sizlere bir bakayım dedim ya. Uzun zamandır köyüme gelmiyorum.
İyi yaptın bu arada. Aslında biz de sizin yanınıza gelmeyi düşünüyorduk.
Evet baba, biz de hazırlanıp gelecektik.
Dur dur gitmeyin. Bir iki gün burada durayım ben de. Daha sonra gidiyor muyuz, gitmiyor muyuz belli ederiz zaten. Neyse benim bir dışarıda işlerim var. Şu eşyalarımı bırakayım da gideceğim.
Tamam hayatım, hadi görüşürüz.
Tamam tamam. Şu eşyalarımı bırakayım arkadaşlar ben. Çaktırmayın. Oğluş için arkadaşlar dönüşme makinesi yapacağım. Hemen şöyle gideyim bir dakika. Neredeydi benim eşyalarım? Nereye bırakabilirim ki ya? Gideyim üst kata bırakayım. En önemlisi o yani. Şöyle. Bir sandık bulayım arkadaşlar. Bırakacağım da sandık yok lan burada. Aa var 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 tamam. Şuraya bırakayım arkadaşlar şunları. Tamam, gerisi önemsiz. Şimdi hızlıca gidelim arkadaşlar. Şu dönüşme makinesinin oraya. Hemen gidelim, dönüşelim.
Baba sen nereye gidiyorsun?
He? Ben oğlum e, işlerim var ya, onu halledip geleceğim ha. beş dakika sürer.
Tamam baba, hızlı ol ha.
Tamam tamam, hızlı olacağım, hızlı olacağım. Bekle sen oğlum, bekle. Seni korkutacağım ben, bekle. <laughs> Bu arada arkadaşlar e, sevgilimin haberi var. Ona göre yani o belli etmemeye çalışacak, haberi var yani. Şöyle hızlıca ne taraftaydı benim şeyim? Aa şu tarafta bir yerdeydi ya, hatırlıyorum arkadaşlar. Şurada kamp olması lazım. Kampın yanında bir yerdeydi. Şuraya gidelim bir. Aynen bunun karşısında Arkadaşlar şurada olması gerek. Evet hızlıca gidelim arkadaşlar. Bakalım bizim arkadaşlar hala makinemiz orada duruyor mu? Umarım çalınmamıştır. Oradaki kamptaki insanlara hiçbir şekilde güvenmiyorum ya. Şöyle hop şunun arkasında kamptaki insanlar vardı. Allah'ım var ya çaldıysanız oğlum sizi bulurum lan. Burada bir yerdeydi ya. Şunun arkasında mıydı? Galiba. Aynen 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 bunun arkası bunun arkası bunun arkası. Şöyle gidelim. Kimse görmesin diye arkadaşlar. İyice bir şekilde sakladım. Hatta burada tavuklar da vardı hatırlıyorum. Aynen öyle. Şöyle bu tarafa gittik. Şimdi arkadaşlar karşımıza çıkacak. Aha da burada. Geldim. Kampta dersiniz arkadaşlar. Aha kamp da burada. Hatta şu altta da biraz kamp vardı arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Aynen öyle. Tamam. Şimdi hızlıca arkadaşlar şu makineyi çalıştıracağım. Ve TRALALERO TRALALA arkadaşlar sonunda dönüşeceğim. Bakalım arkadaşlar oğluş anlayacak mı beni? Hızlıca gidelim. Hatta dur sesimi de değiştireceğim arkadaşlar. Şöyle hop yazıyorum şeyleri, kodları yazalım. Şöyle yazdım. Hop tamam. on saniye sonra başlıyor. Bir dakika bir dakika bir dakika. Hemen içine girmem lazım. Hadi lan dönüşeyim lan. Evet arkadaşlar. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
O arkadaşlar hem sesim değişti hem de Mahmut'a dönüştüm. Mahmut'un sesine geçtim. Şuna bakın. Oo çok iyi oldu bu arada. Neyse hadi bakalım. Şimdi Mahmut sesiyle arkadaşlar gidelim. Oğluşu trolleyelim. Benim ismim TRALALERO TRALALA. Hadi bakalım gidiyoruz. Şöyle gidelim ama elim değişmedi. Allah'tan dışarıda gözükmüyor arkadaşlar. Şu şekilde gideyim de bari. Elimiz belli olmasın. <laughs> Şöyle hop. Bu arada arkadaşlar böyle videoların devamı için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Eski köyüme tekrardan gelmemin şerefine. Oh, bu kim lan böyle? Ana dede taşınmış, başka biri gelmiş buraya. Neyse beni alakadar etmiyor. Adamı korkutmayalım da bari. <laughs> Polisler de haber verdim arkadaşlar bu arada. Şimdi zaten bizlere selam verirler. Şöyle hızlıca gidelim. Hop tamam. Merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Merhaba polis abi. Oo, Sakar geliyor. Merhabalar, merhabalar. Oo, hoş geldin Sakar. La oğlum seni soruyor. Beni mi soruyor? Bekleyin bekleyin. Sesim değişmiş değil mi? Aynen aynen, sesin değişmiş. İyi iyi. Şimdi şöyle gidelim arkadaşlar. Ee, neredeydi bu oğlu bizim evimiz? Aha da burada. Haha. Köpek balığı geliyor. Yürüyen köpek balığı mı olur ya? Şimdi arkadaşlar hemen gideceğim. Kapıyı falan kıracağım. Bakalım arkadaşlar tepkisi ne olacak? Hızlıca şöyle gidelim. Zaten bu evin de arkadaşlar yüreğini aldım. Daha sonra arkadaşlar yerine tekrardan katacağım tabii ki, yaptıracağım. Kimse var mı? Merhaba.
Aa, Anne köpek balığı geldi.
Durun bakayım burada. Ne yapıyorsun lan sen burada oğluş?
Sen kimsin abi? Baba.
Ağlama lan ağlama. Sen ne yapıyorsun burada?
Hey, sen kimsin?
Ben mi neyim? Sen benim kim olduğumu biliyorsun. Benim ismim TRALALERO TRALALA.
Aa, anne öldürecek bizi.
Öldürmeyeceğim seni. Gel benimle beraber. Seni yiyeceğim.
Anne.
Gel buraya dedim sana. Gel buraya. Benimle beraber geleceksin.
Aa.
Gel buraya. Senin ismin ne?
Benim ismim oğlum. Beni yeme.
Seni yiyeceğim. Öldüreceğim seni.
Aa, git buradan. Beni kovalıyor. Git buradan lan. <laughs> Arkadaşlar bu kim lan böyle? Tipine bakın şunun. Gel buraya. Ağzını burnunu kırarım senin.
Gel buraya.
Aa, yardım edin. Yardım edin. Köpek balığı kovalıyor. Yardım edin. Bunun ismi ne lan böyle?
Ana köpek balığı geliyor la.
He? Yardım edin oğlum, şu tipine bakın lan. Hala bana bakıyor. Kaçacağım ben. Ben buradan gidiyorum. <laughs> Kaçmam lazım benim buradan. Bu benim işimi bitirecek ya. <laughs> Öldürecek bu beni. Şuraya saklanayım, şuraya saklanayım. <laughs> Bulamaz beni burada.
<laughs> Bu kadar korkacağını hiç düşünmüyordum arkadaşlar.
Durun şimdi kendi sesime geçeceğim. Bakalım arkadaşlar telefonlar çünkü beni arayacak birazdan belli ki. Hemen konuşalım şöyle. Zaten kendi sesimden arkadaşlar.
Bir anda bu sese geçebiliyorum. Çok güzel bir şey bu özellik. Vallahi çok sevdim. Neyse şimdi aradığımda arkadaşlar telefonumu açalım. Aa, arıyor.
Bir dakika şöyle açalım hemen telefonu. Alo.
Baba!
Söyle oğlum, ne oldu?
Baba köpek balığı var, köpek balığı.
Ne? Köpek balığı mı?
He he, köpek balığı var, yardım et bana.
Ya ne yardım oğluş ya? Ben işe gittim.
Ya baba, polisler de bir şey yapamıyor, yardım et. Kaçtım ben.
Neredesin oğlum sen?
Ya babacığım ben neredeyim biliyor musun? Bir tane şey vardı ya dükkan.
Oğlum kaç tane dükkan var?
Ya bir tane dükkan arkasındayım işte ya, saklanıyorum.
Tamam oğlum tamam ya. Geleceğim birazdan, bekle orada.
Tamam baba hızlı ol, köpek balığı beni yiyecek.
Ya tamam kapat.
Tamam baba bekliyorum hadi.
Hadi kapat lan kapat.
<laughs> Şimdi arkadaşlar sesimi tekrardan değiştim. Bu kez de dükkanların arkasına saklandı. Hemen bütün dükkanları kontrol edeceğim ve onu tekrardan kovalamaya başlayacağım. Hatta arkadaşlar ona bir ceza vereceğim. Bakalım o cezayı arkadaşlar yerine getirebilecek mi? Şöyle hızlıca gidelim. Neredesin? Aa, burada değil lan. Nerede? Aha orada valla. <laughs> Şimdi yakalayacağım onu. Buraya bak.
Aa, sen kimsin? Git buradan.
Gel buraya, yiyeceğim seni.
Aa, geliyor. Gelme. Aa, bu nereden buldu beni ya? Baba gel baba.
Gel buraya, yiyeceğim seni. Yam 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 yam.
Git buradan, git buradan. Deli seni. Atla şuradan kaç. Kaç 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 kaç. Onunla uğraşıyor.
Neredesin?
Kaçtım ki, kaçtım ki. Ala ala. Vallahi arkadaşlar sonunda kaçmayı başardım. Abi, abi beni buradan kurtar. Olur mu?
Ne diyorsun lan?
Abi köpek balığı var.
Ne? Köpek balığı mı? Ne saçmalıyorsun?
Abi karda gezen böyle ayakkabısı olan köpek balığı var.
Ya ne, Ne saçmalıyorsun?
Ya abi ne bileyim ben ya. <laughs> Bu ne oğlum? Acaba öldürebilir miyim bunu? O zaman arkadaşlar ben bunu öldüreceğim. Ben bunun ağzını yüzünü kıracağım. Evden gidip silah alayım da beklesin o beklesin. Hızlıca gideyim arkadaşlar. Silahla onun işini bitireceğim. <laughs> Benim ismim oğluş oğlum. Beni babam büyüttü. Hemen gidelim evden bir silah alalım. Şu köpek balığını öldürelim. Anneme de söyleyeyim hatta. Şöyle. Allah koş da koş da koş. Anne! Anne!
Efendim oğlum.
Anneciğim. Ee, ben bu köpek balığını öldüreceğim. Silah nerede?
Oğlum saçmalama, ne köpek balığını öldürmesi.
Öldüreceğim anacığım. Kafasına silah sıkacağım onun.
Saçmalama oğlum, öyle bir şey yapma.
Niye anne ya, beni yemeye çalışıyor sabahtan beri ondan kaçıyorum.
Yapma oğlum, yapma.
Ya anne ben silahı kendim bulurum. Nerede lan silahlar? Hepsini bulup arkadaşlar köpek balığını indireceğim. Hemen gidelim şöyle. Kesin babam buradan bir yere saklamıştır. Bulacağım oğlum bu silahı.
Of ya, elimden kaçırdım ya. Hep senin yüzünden Mahmut. Ana vallahi ben ne yaptım? Sen ne yaptın? Allah'ım ya Rabbim ya.
Mahmut sesimi değiştirdim, ben Sakar'ım.
Hı? Ana sen şaka yapıyorsun la.
Evet ya, sesimi değiştiriyorum, oğluşu trollüyorum.
Ana ben de seni tutuyordum la.
Of Mahmut ya, of Mahmut ya. Arkadaşlar ben sesimi değiştirmeyeceğim. Vallahi böyle olmuyor. Ha? Telefon çalıyor lan. Aa, sevgilim arıyor. Efendim aşkım.
Aşkım e, oğlum silah aramaya başladı.
Hı? Silah aramaya mı başladı?
He ya, silah aramaya başladı. Yapma dedim de hala silah arıyor.
Ne yapacak lan o silahı?
Seni vuracakmış.
He? Beni mi vuracak? Allah, trolü bitireyim mi diyorsun?
Hayır hayır, trolü bitirme. Kapının önünde bir tuzak hazırla. Silahla dışarıya çıksın da ölür o.
Aa, iyi fikir. Tamam tamam, ben halledeceğim o tuzağı.
Hızlı ol, hızlı ol. Ben silahı güzel bir yere sakladım, bulamaz o.
Tamam tamam, teşekkürler aşkım.
Ne demek bir tanem, hızlı olman lazım ama.
Tamam tamam, ben hızlı olurum, bana bırak sen. Mahmut, Mahmut.
Ana ne oldu la?
Oğlum bana acilen tuzak eşyaları vermen lazım.
Ya ne yapacaksın, ne yapacaksın?
Aman oğluşu trolleyeceğim, ver şunu.
Ana tamam veriyorum. Al bunlar yeterli olur mu la?
Ver bakayım. Eyvallah Mahmut'um benim, eyvallah. Ha, şunu da aldım, tamam. Hadi görüşürüz.
Ana yeterli olur.
Olur olur, sana daha sonra parasını veririm ben. Hemen gidelim arkadaşlar.
Şu evimin önünde bir şey arkadaşlar hemen e, tuzak hazırlayayım, e, hazırlayayım. Yoksa oğluş beni öldürecekmiş. İyi ki söyledi ya. Vallahi silahla vurursam var ya arkadaşlar hastanelik olurdum. Neyse artık bu e, şeyden hazır dönüşmem lazım. Başka polis gelirse beni tanımayabilir arkadaşlar. Diğer polisler haber vermedi çünkü. O yüzden dikkatli olmam lazım. Hemen şöyle gidelim bakalım. Hemen şuraya hazırlayalım. Oğluş üst katta olduğu için beni şu an duyamaz arkadaşlar. Hemen şurayı kırmam gerek. Allah! Bana niye kürek verdin Mahmut sen ya? İki saat bununla uğraşacağım şimdi. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Elimizdekileri de değerlendirmemiz lazım. Hop burayı kırdım. Son bir tane kaldı. Hemen burayı da kırmam lazım. Hadi kırıl artık, kırıl artık. Abi de yok zaten bugün. Abi de trolleyecektim normalde. İşleri varmış arkadaşlar. Heh, tamam burayı da kırdım. Tamam şurayı kapatalım. Hatta arkadaşlar bir dakika. Şuraya şöyle diken oluşturacağım. Tamam artık burada bekleyebilirim. Bakalım oğluş tuzağıma düşecek mi? Şuraya saklayayım hatta böyle durayım arkadaşlar. Üstüme doğru gelmeye çalışsın.
Şu sol taraflara baktım. Sıra burada. Buraya bakayım bir. Aa silah buldum valla. Gel lan buraya köpek balığı. Kafana sıkacağım. <laughs> Hadi bakalım. Hemen gidelim şu köpek balığını bulalım. Anacığım silah buldum.
Ne? Silah buldun mu?
Evet evet silah buldum. Öldüreceğim onu.
Öldürme oğlum, niye öldürüyorsun?
Öldüreceğim. Gel lan buraya köpek balığı. Aha yakaladım seni. Gel lan buraya. Allah! Tuzağa düştüm. Lan tuzağa düştüm. Yardım edin lan. Yardım edin. Yardım edin.
<laughs> Oğluş öldü arkadaşlar. Benim acilen gidip arkadaşlar kendime dönüşmem lazım. beş dakikaya geleceğim dedim. on dakikada yokum ortalıkta. Hemen gidelim şu arkadaşlar. Kendimize dönüşelim. Yoksa oğluş beni görürse böyle bu sefer intikam almaya çalışır. Kafama arkadaşlar saç eker bu manyak. Hızlıca gidelim de arkadaşlar. Hemen kendimize e, dönüşelim. Hop hop şuraya gittim mi? Hemen arkadaşlar ben dönüşüp geliyorum. Oh be, sonunda kendime dönüştüm arkadaşlar. Hemen gidelim eve doğru. Bakalım arkadaşlar oğluş neler yapıyor. Hep beraber görelim şöyle. Hatta arkadaşlar sevgilime de söyleyeyim de oğluşun nerede olduğunu öğrensin. Hatta evde bile olmayabilir çünkü arkadaşlar oğluş o kadar sinirlendiyse dışarıya kesin çıkmıştır bu manyak. Hemen şöyle gideyim bakayım. Aşkım ben geldim.
Hoş geldin aşkım, gel gel.
Geldim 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 geldim. Oğluş nerede?
Ee, oğluş dışarıya çıktı, o köpek balığını arıyor.
Yani beni arıyor.
Evet seni arıyor. <laughs>
Hiçbir şey söylemedin değil mi?
Yok yok hiçbir şey söylemedim. Etrafta seni arıyor şu an.
Neyse ben gidip şu oğluşu sakinleştireyim arkadaşlar. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gittiyse videomu beğenmeyi ve kanalıma arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Umarım arkadaşlar videom hoşunuza gitmiştir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Video like atın.